Japonya Matematik Olimpiyatlarında sorulmuş olan ilginç bir problem çözelim. Bu problemde e, biz eşnelik alarak çözüme başlayalım. on artı kök doksan dokuz sayısının eşneliği on eksi kök doksan dokuz şeklindedir. Çünkü biz paydada köklü ifade istemiyoruz. Problem çözerken bu kulağımızda bir küpe olmuş olsun. Hemen e, on eksi kök doksan dokuz sayısını hem pay hem paydayla ayrı ayrı çarpıyorum. altı parantezinde on eksi kök doksan dokuz bölü birincilerin çarpımından yüz gelecek. İkincilerin çarpımından da doksan dokuz gelecek. Sorumuza devam edelim. altıyı olduğu gibi yazdım. Daha sonra on eksi kök doksan dokuz yazdım. Burada yüzden doksan dokuz çıkardığım zaman bir gelecek. biri yazmamıza gerek yok. Şimdi bu sayıyı şöyle bir kural hatırlayalım. Kök içerisinde a artı eksi iki kök b şeklinde. Buradaki b sayısı x bir çarpı x iki, a sayısı aynı sayıların toplam şeklinde olacaktı. Öyleyse acaba ben bu kök doksan dokuzun önüne iki getirebilir miyim? Ona bakalım. Hemen altıdan faydalanacağım. üç çarpı iki diyorum. on eksi kök doksan dokuz yazdım. Şimdi e, bunu kök üç çarpı geri kalan ifadeyi de yine iki parantezinde on eksi kök doksan dokuz olarak birbirinden ayırabiliriz. Kök üçü dışarıda yazdım. Kök üç kalsın burada. iki içeri dağıtalım. yirmi eksi iki kök doksan dokuz olur. Şimdi a artı eksi iki kök b ifadesine benzemiş oldu burada. Hemen sorumuzun son haline bakalım. doksan dokuz sayısı on bir çarpı dokuz demektir. Peki on bir artı dokuz da ne verecek? yirmi verecek. O zaman yaptığımız iş doğrudur. Yazıyoruz. Kök üç yazdım. Burada büyük olan çarpanımız on bir, küçüğü de dokuzdu. Öyleyse aradaki işaretimiz nedir? Eksi. Hemen kök on bir eksi kök dokuz olarak sorumuzu düzenleyebiliriz. Burada dokuz dışarı çıksın. Kök üç on bir eksi üç olacak. Kök üçü içeri dağıtalım. üç ile on birin çarpımından otuz üç gelecek. Eksi üç kök üç olur. Kök otuz üç eksi üç kök üç bu problem için doğru cevaptır.